Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Ee, bir tane video daha yorumlara e, bir izleyicimiz dedi ki hep arabanın içinden çekiyorsun, e, ofisten çekmiyorsun. E, burası bizim e, operasyon alanımız. E, burada e, siz e, Akropol'deki ofisimize geliyorsunuz ve e, o ofiste biz e, sizin e, bütün, e, daha doğrusu şöyle, alacağınız mülkten beklentiniz nedir? Önce onu ölçmeye çalışıyorum. O, ondan sonra birlikte çalıştığım e, bütün emlak şirketlerine, ki Yunanistan'daki en büyük emlak şirketlerinin hepsiyle çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi e, Nova. E, bütün bu operasyon burada yapılıyor. Yani sizin e, isteğiniz, e, ne istediğiniz, mülkten ne istediğiniz belli olduktan sonra biz e, size e, uygun mülkler bulmak için e, bir sürü insan e, çalışıyor arkada ve e, en sonunda da bir e, program hazırlanıyor. O programda e, ziyaretler e, düşünülüyor, ziyaretler yapılıyor ve o ziyaretlerden sonra da mülkler e, seçiliyor, pazarlıklara ediliyor ve işin hukuki kısmı e, gerçekleşiyor. E, şimdilik e, videoyu burada keseceğim. E, video, video kanalımızı ikiye ayırıyoruz. Bir tanesi mülk e, portföy olan e, video, bir tanesi de e, bilgi ver, vereceğimiz video. Çünkü bilgi almak isteyen müşterilerimiz e, önce e, bilgiyi alsınlar, ondan sonra portföy e, seçimine geçelim diye bu ikisini ayırma kararı aldık. E, onun bilgilerini e, size göndereceğim. E, bu da belki e, o kanalın e, ilk videosu olacak. E, belli bir süre e, paralel götüreceğiz. E, ondan sonra e, bilgi ve portföy e, birbirinden ayrılacak. E, oturum izniyle alakalı iki yüz elli beş yüz e, artırımıyla ilgili çok fazla şey duyuyoruz. E, şu anda e, çok fazla konuşulan Ocak ayının Ocak ayını geçeceği ile ilgili ama e, tekrar söylüyorum, bilgiler net değil, kesin değil, e, yazılı değil. E, çoğu e, sözle e, İçişleri Bakanlığı'ndan, Kalkınma Bakanlığı'ndan, Ticaret Bakanlığı'ndan duyduğumuz bilgiler. E, şu anda net olan sene başı. Yani Mitsotakis e, Selanik'teki fuarda dedi ki biz bu işi e, senenin başında e, iki yüz elliden beş yüze arttıracağız. Şu anda devlet e, nezdinde aldığımız en kesin bilgi bu. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Görüşürüz.